İki kişilik yaşamın kendine has evreleri vardır. Ve her zaman her şey kolay olmayabilir. Geriye dönüp izlediğinizde, izleri, hataları, söylenmeyen ya da öfkeyle söylenen kelimeleri gördüğünüzde, aşkın zamanla nasıl hayatta kalabileceğini görmek zordur. Ama affetmek güçlü bir anahtardır ve bugün bundan bahsedeceğiz. Birçok kültürde, özellikle Türkiye'de, aşk derin bir şey olarak görülür. Sabır ve anlayış gerektiren bir şeydir. Gerçek aşk anlayışı, idealize edilmiş bir aşk değil, zamanla büyüyüp olgunlaşan bir aşktır. Bu, yıllarca birlikte olduğumuz bir ilişkide özellikle önemlidir. Çünkü rutin ve fikir farklılıkları duygusal mesafeler yaratabilir. Düşünün ki, 10 yıl sonra birlikte olan bir çift, her şeyin çökmeye başladığını gördüklerinde, birbirlerine bakarak başlangıçta hissettiğimiz o aşka ne oldu, diye soruyorlar. O anda, çoğu durumda, yıllar boyunca iyileşmemiş yaralar görünmeye başlar. Affetmemenin, küçük ihanetlerin, iletişimsizliğin, bunların hepsi ikisi arasında bir uçurum yaratabilir. Ama iyi haber şu ki, bu yaralar iyileştirilebilir. İlk adım, olanları kabul etmektir. İlişkinin sadece zayıf ya da bitmiş olmadığını fark etmek, aslında ilişkideki kişilerin çözülmemiş duygulara sahip olduğunu kabul etmektir. Bir partner, affetmeye doğru ilk adımı atmaya karar verdiğinde, bu tüm ilişkinin dinamiğini değiştirebilir. Ve bu, unutmak anlamına gelmez. Affetmek, geçmişi silmek değil, iyileşmeye alan açmaktır. Affettiğinizde, aşkın yenilenmesine, ilişkinin dönüşmesine izin verirsiniz. Ve en önemlisi, affetmek, önce kendimizde başlar. Geçmişteki hatalarımızı kendimize affetmeden, başkasını affetmek imkansızdır. Şimdi, bu çiftin bu adımı atmaya karar verdiğini düşünün. Derin duygularını paylaşmaya, uzun zamandır taşıdıkları yaralar hakkında konuşmaya başlarlar. Birbirlerinin düşman olmadığını, zorluklardan geçen insanlar olduklarını anlamaya başlarlar. Ve bunu yaparak yeniden bağ kurarlar. Onları başlangıçta birleştiren o aşkı yeniden keşfederler. Bu duygusal iyileşme süreci sabır gerektirir. Bu, bir gecede olacak bir şey değildir. Ancak her konuşma, her şefkatli davranış, her empati anı daha sağlam bir temel inşa etmeye yardımcı olur. Başarının anahtarı, değişmeye, anlamaya ve affetmeye istekli olmaktır.
Hem kendinizi hem de başkalarını affetmeye. İşte bu, zamanın testine dayanabilecek gerçek aşktır. Mükemmel bir aşk değildir. Ama büyüyüp zorluklarla olgunlaşmış bir aşktır. Sonunda, önemli olanın geçmişin hataları değil, iyileşmek, büyümek ve ilerlemek için bugün ne yaptığınız olduğunu bilen bir aşktır. Yıllardır bir ilişkideyseniz, belki de affetmenin ve duygusal iyileşmenin gücü üzerinde düşünme zamanıdır. İşlerin kendi kendine düzelmesini beklemeyin. Bu adımı atmaya istekliyseniz, ilişkiniz her zamankinden daha güçlü ve daha gerçek olabilir. Affedin, iyileşin ve aşkın yenilenmesine izin verin. Zaman, affetmeyi geçmişin yaralarını iyileştirmek için bir araç olarak kullandığınızda güçlü bir müttefik olabilir. Ve unutmayın, affetmek, sadece başkasına bir aşk eylemi değil, kendinize verdiğiniz bir hediyedir.